Ha, kalktı.
Akşamı şerifleriniz hayır olsun efendim.
Sağ olun sizin de. Herkes nerede?
Fikretler gitti. Kızlar da yukarıda.
Koyuyorum hemen yemeğini.
Anne dur dur. Anneciğim bir dakika. Ben bir kendime geleyim. Sen otur iki dakika.
Yemeden gitme de yavrum.
Tamam tamam yerim. E Fikretler erken gitmiş ya.
Karanlığa kalmak istemediler.
Ha.
Sana çok selam söylediler.
Aleyküm selam.
Nehir Hanım tatsız şeyler yaşamış.
Duydum. Neyse ki on gün kaldı. On gün sonra Ferhunde konusu tamamen kapanıyor.
İnşallah.
Hayırlısı.
E ben bir yüzümü yıkayayım.
Allah aşkına anne. Bir de sen surat asma. Vallahi hiç çekemeyeceğim. Zaten aptal bir gün geçirdim.
Kimin yüzünden acaba? Neydi bugünkü halin? Kadının üstüne nasıl yürüdün dövecek gibi?
Her şeyi hak ediyorlar aslında. Ana kız iyi bir sopayı hak ediyorlar ama...
Seni tanıyamıyorum artık Ferhunde. Bir tuhaf oldun sen.
Belki de hep böyleydim. Ne biliyorsun? Ne kadar tanıyorsun ki beni?
Hadi. Hadi yine gel üstüme. Hadi yine kov beni evinden.
Başladık işte.
Merak etme. Senin bana ihtiyacın olmadığını çok iyi anladım. İşsizim diye başına kalacak değilim.
Ben biraz anlayış istiyorum. Senin bana yaptığına bak.
Kusura bakma ama benim de sinirlerim bu gerginliği kaldırmıyor. Yarın İzmir'e dönüyorum.
Sen bilirsin.
Ellerine sağlık anneciğim.
Afiyet olsun yavrum. Zeytinyağlı da ye.
Yok. Ben geç kalıyorum. Acıkırsam bir şeyler atıştırırım.
Hadi babacığım, hoşça kal.
Oh.
Güle güle. Allah işini rast getirsin oğlum.
Hayırlara karşı yavrum. Kızlar abiniz gidiyor.
Anneciğim, boş ver şimdi, indirme onları aşağı.
Haftaya cumartesiye takıldılar kaldılar onlar şimdi.
Eh, hayırlısı olsun.
Kazasız belasız Allah muhafaza ya Rabbim.
İstemeye geldiklerinde sözde kesilir herhalde.
Hiçbir şey konuşmadık ki. Tanışmak için gelecekler dedi.
Hı.
Ama isterler gelmişken.
Çok bilmiş.
Bu nasıl?
Elbise giy bence.
Elbise olarak bir düzgün şu siyah var.
Hı. Çok resmi.
Renkli bir şey giy bu sefer.
Bu sefer değil mi? Bu sefer renkli giyeyim. Aslında ilk olacak. Daha önce kimse istemeye gelmemişti beni. Gıyabımda karar verilmişti. Evlenmek ister misin diye bile sormadan. Ama bu sefer öyle olmayacak.
Ya bir gittin İstanbul'a, kızı alıp gelecektin neredeyse.
Şansım açıldı oğlum.
Hadi hayırlısı. Annenler de sorun çıkarmamışlar. Ne güzel. E bir an önce evlen diye gözünün içine bakıyorlar tabii.
Ama annem yine de dayanamamış, araştırmış Leyla'yı. Suzan teyzeyle konuşmuş.
Annen ne demiş?
İyi demiş, ne diyecek? Zaten en çok ona bozuldum. Cem'in baldızı dedim, ha tamam o zaman dedi. Cem nasıl olsa yanlış bir karar vermez. Baldızı da iyidir. İşimi kolaylaştırdım.
Ne güzel işte.
Annem daha önce evlendiğini duyunca biraz buruldu ama üstünde konuşturmadım. Ben de dert etmiyorum zaten.
Tabii.
Benim de hayatımda daha önce başkaları olmadı mı?
Hı hı.
Leyla bana anlattı. Kocası onu başka bir kadınla aldatmış. İyi sürdürmemiş yine de. Aldatıldığını bile bile devam eden ne evlilikler var. Ne oldu?
Ya benim dönmem lazım. Çok az vaktim kaldı. Yoldan dönüyorsun diye seni de görmek istedim ama saati şimdi gördüm.
Tamam. Haftaya keşke sen de izin alabilsen de bizimle gelebilsen.
Ya mümkün değil. Tezkereye az kaldı zaten. İzin kullanıp uzatmak istemiyorum.
Bana şans dile. İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Ne aksilik çıkacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hadi konuşuruz.
Anne, bir kumaş alsak bana bir haftada elbise diker miyiz?
Ee, dikeriz tabii de.
Çok güzel bir model buldum bak.
Bakayım.
Hmm.
Çok sıkışık değilsen dikelim ne olur.
Bunda bir şey yok, dikerim kızım.
Yaşa sen.
Misafir karşılamak için giyecek hiçbir şey yok mu kızım? Yani abartmaya gerek yok bence.
Lütfen bu sefer yangından mal kaçırır gibi evlenmeyin baba.
O ne biçim laf?
Neyse vazgeçtim. Giyerim eskilerden bir şey. Abartmaya gerek yok gerçekten de.
Leyla! Benim ne demek istediğimi anlamadın ki.
Tamam, üstüne gitme.
Ben çok hevesli görünmeyelim diye.
Kızın gerçekten üstüne giyecek doğru dürüst bir şey yok Ali Rıza. Abartılı bir şey değil, dikiveririm.
Nasıl hemen dikenlerini çıkarıyor.
Necla'ya yaptık az çok bir şey, buna da yapmak lazım. Nereden baksan masraf olacak ama borç harç yapacağız. Başka çare yok. Üf, hayırlısıyla bir evlensin gitsin, daha rahat ederiz. Vallahi bak.